Bir tane araba aldın kendine.
Tamam.
Bu arabayı aldıktan sonra motor taşıtlar vergisini ödedin.
Tamam.
Sigortasını yaptırdın, trafiğe çıktın. Biniyorsun, gidiyorsun değil mi?
Evet.
Başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey harcamana da gerek yok. Peki bir motosiklet aldığın zaman direkt binebiliyor musun? Motorlu taşıtlar vergisini onu da ödüyorsun.
Aynı, aynı sistem.
Sigortasını ödüyorsun. Aynısını yaptın ama direkt binebiliyor musun motosiklet alıp? Binemiyorsun.
Plakayı takmadan binemezsin.
Şimdi ilk önce devletin zorunlu kıldığı kask ekipmanına takman lazım. Gidip bir yirmi beş otuz bin lira verip bir tane kask alman lazım kendine. Ölmek istemiyorsan.
Tabii doğru.
Sonrasında kendine gidip bir tane koruyucu mont alman lazım. Yaklaşık ona da yirmi beş otuz bin lira vereceksin.
Tabii o da en minimum minimali yani.
Minimum. Kendine bir tane pantolon alacaksın korumalı. Ona da nereden baksan on on beş bin lira para vereceksin. Evet. Mont alacaksın kendine. Nereden baksan ortalama yüz bin liraya yakın bir para harcayacaksın motora binebilmek için. İşte arabada durum böyle değil.
Değil. Kemeri takıp devam ediyorsun. Ya da lastiğini değiştir.
Şimdi arabada arabadaki dört lastik parasına motora iki lastik alabiliyorsun değil mi anca? İşte arabada bir lastikte kaç bin kilometre gidiyorsun?
Kesinlikle. Maksimum yirmi.
yirmi bin gidiyorsun. Motorda bir, bir lastikle on on beş bin kilometre gidebiliyorsun.
Tamam.
Özel tüketim vergisi ödüyorum.
Evet.
K D V ödüyorum kask alırken. Mont alırken K D V ödüyorum.
Intercom alırken botu alır.
Intercom alırken ödüyorum. Botu alırken ödüyorum. Pantolon alırken ödüyorum. Bir de ben bunları maksimum iki sene kullanıyorum. iki sene sonra değiştiriyorum.
Eldiven al.
Yağmur yağıyor, yağmurluk alıyorum.
Evet, eldiven.
Buna da K D V ödüyorum.
Eldiven alıyorsun. Doğru.
Sonra gidiyorum. İşte İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'da İspark'a gidiyorum motosikletimi park etmeye. Kapıda şey yazıyor. Motosiklet giremez.
Evet. Evet.
Motosikletimi herhangi bir İspark'a park, park edemiyorum.
Evet.
Yollar motosiklete göre programlanmış, yapılmış değil. Viraja bir dalıyorsun, virajın ortasında logar kapağı var.
Evet, doğru.
Bu motosiklet kayar mı, buradan motosiklet geçer mi diye bir şey düşünülmemiş. Bariyerler cayır cayır insanların kolunu, bacağını, kafasını kopartıyor.
Doğru.
E, yolların hiçbiri motosikletlere göre planlanmamış ama motosikletlerden daha fazla Ö T V ve K D V kazanılıyor. Sonra geliyorsun günün sonunda İstanbul'da Avrasya Tüneli'nde zam yapılıyor. Arabaya yüzde kırk dört, motosiklete yüzde yüz seksen sekiz yapılıyor.
Evet. Fahiş fiyat.
Şimdi bir arabayla beş kişi tünelin içinden geçiyor. Bir araba beş kişi. Bir motosikletle iki kişi geçebiliyor maksimum. Bir de arabanın kapladığı yerin üçte birini kaplıyor.
Evet.
E, egzoz salınımı daha düşük.
Evet.
Şimdi biz acaba sence trafiğe takılmıyoruz diye mi cezalandırıyoruz bu şekilde? Sebebi ne?